Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Bir mücadele başlattık. Bildiğiniz gibi kayıp
Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne devralınması talebine ilişkin.
Arkadaşlar, su konusunda kayıp ve kaçakla ilgili bayağı ciddi bir mücadele başlattık. Bildiğiniz gibi kayıp borulardan ve tesisattan olan kaçaklar, kayıplar. Kaçak ise adı üstünde kaçak kullanım. Dilim varmıyor söylemeye ve yakıştıramıyorum ama bayağı bir kaçak kullananların tespit ettik. Ve bunlarla ilgili de yoğun bir çalışma başlattık. Bütün ilçelerde bu çalışmayı sürdüreceğiz, sürdürüyoruz. Sizlerden de istirhamım, işin hem hukuki açıdan yanlış, hem inanç açısından yanlış, ahlaki açıdan, etik açıdan yanlış bu uygulamaları ben şehrimize de yakıştıramıyorum. Bununla ilgili bir iki de rakam vereyim size. Şu ana kadar 2589 adet kaçak yakaladık. Bunlar hep ilçe ilçe dökümü var ama burada sizlere de detayla söylemek istemiyorum. Bayağı da canım sıkıldı. Yani ben hemşehrilerime yakıştıramadım bu şeyde. Bütün ilçe ilçe dökümü var. Bunlarla mücadele ediyoruz ve elemanlarımız yoğun bir çalışma yapıyor. Sizlerden de katkısını istediğim husus buna yardımcı olmanız. Bu yakışan bir şey değil. İnşallah istisnai olur. Bunları da önlemiş oluruz. Noktada suya öncelikle gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Buna yardımcı olmanız.